Arkadaşlar yepyeni videolardan birisinden karşınızdayız. Bugün babamla beraber boks antrenmanı yapacağız.
Sessiz ol.
Hadi başlıyoruz.
Merhaba Uğurhan.
Merhaba.
Ee, zaten duruşları biliyorsun. Nasıl durman gerektiğini biliyorsun. İstersen kameraya bir kere göster duruşunu.
Her zaman böyle durulur arkadaşlar.
Evet. E, bir sağ yumruk at. Mesela nasıl atıldığını göster. Bir de sol at. Evet.
Anne!
Bunları geliştireceğiz daha da, değil mi?
Evet.
Şimdi karşıma geç istersen. Ee, biz seninle ufak bir boks için e, antrenman yapacağız. Sonra da küçük bir maç yaparız. Bitiririz videoyu. Şimdi ben e, sen duruşunu yap. E, hazır olunca ben ellerimle sana e, boks için talimat vereceğim.
Ben nasıl demek istediğini anladım.
Anladım. Çok zekisin bu konuda.
Arkadaşlar sizi yanlış göz Arkadaşlar sizi yanlış gösteriyorum.
Cezayı al onu.
Baba elini aç. Hayır, bu elini. Şöyle gelirken şöyle sıçrayıp değil. Bu yanlış. Her zaman pozisyonda ve dik vurmalı. Bu arada buradan vururken kolumu çeviriyorum. Onu yapmazsak gardımızı alamayız.
Evet arkadaşlar, Uğurhan'la e, sağ yumruk çalışmasına devam ediyoruz. Evet, şimdi küçük bir maç yapalım. E, Uğurhan Bey'le. Uğurhan'ın YouTube kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Uğurhan maça baş ve maça başlayabiliriz oğlum hazırsan.
Ve abone olmayı unutmayın. Hazırım. Baba istersen sen de yere gel.
Hadi bakalım.
Hayır. Böyle yapıyorduk ki. Ama sert yok.
Var. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlık ekibi tedavi et.
Her zaman, her zaman böyle duruşlar önemli. <laughs>